Çağlar'ın fiziksel bir problemi vardı ki dünden bugüne toparlayabileceğini düşünüyorduk. Ama toparlayamama ihtimaline karşı da buraya bir ekstra oyuncu getirmiştik zaten. Fakat düşündüğümüz gibi olmadı ve kendisi bugüne kadar toparlayamadı dünden bugüne kadar. Çok fazla pozisyon üretemememizin sebebi de şu, burada rakibin hakkını teslim etmek gerekiyor. Ben şunu anlıyorum, sizler için iyi işler yapan rakibi hakkını vermek zor.
Many chances.
Daha çok yapamayan takıma onu yapamadı, bunu yapamadı diye eleştiril, eleştirme eğilimi var ama haklarını teslim etmemiz gerekiyor. Bugün bir duvara karşı oynadık, duvar gibi savunma yaptılar. Oyuncularının ve teknik direktörlerinin hakkını vermek lazım. Geride beşli savunuyorlardı. üç savunmacıları, biri bir doksan, biri bir doksan, biri bir seksen dokuz. Orta saha oyuncuları çok fazla koşuyorlardı. Her top için, her ikili mücadele için ısırarak oynuyorlardı.
Uh, five
Böyle olduğu zaman da onlara karşı oynamak her zaman zor oluyor tabii ki. Aynı zamanda şöyle de bir gerçek var. Top sürekli havada olduğu zaman rakibe baskı yapamazsınız. Belki siz uzmanlar bize söyleyebilirsiniz topun sürekli havada olduğu bir oyunda nasıl baskı yapabiliriz ama rakibimiz bu şekilde oynuyor. Kalecileri geriden kısa oynamıyor ve uzun top oynuyorlar. Bu şekilde biz nasıl rakibe baskı yapabiliriz? Zaten onlar uzun top oynadıktan sonra da bizler mecburen geriye çekilmek, gömülmek durumunda kalıyoruz. Tabii ki bu tarz maçlar benim istemediğim maçlar, bu tarz oyun tarzı benim kendi takımım için istemeyeceğim bir oyun tarzı ama her teknik direktörün kendi fikirleri var. Ben de Göztepe'ye saygı duyuyorum ki oyuncuları da bu oyuna en iyi şekilde adapte olmuşlar. Bugün bir puanı hak ettiklerini düşünüyorum. Evet, biz o fırsatı değerlendirip gol atsaydık maçı kazanacaktık maçın son dakikasında ama onların da yapmış oldukları savunmayla bir puanı hak ettiklerini düşünüyorum. Oynadıkları her uzun topta bizim için tehlike oldu. Bu sonuçtan dolayı mutlu değilim. Takımımın daha iyi olmasını istiyorum ama rakibin de hakkını teslim etmeniz gerekiyor. Ben rakibimize saygı duyuyorum. Evet, çok iyi analiz ettiğimi düşünüyorum. Ben zaten onları geçen seneden beri analiz ediyorum. Çünkü oynadıkları tamamen aynı, tamamen aynı şeyleri yapıyorlar. Bir oyuncu ayrıldığı zaman bile yerine aldıkları oyuncu birebir aynı profilde, aynı özelliklerde oyuncu oluyor. İyi analiz edip etmedik, iyi analiz edip etmediğini görmek için onların nasıl bir oyun tarzına sahip olduğunu açıklamamı ister misiniz? Çünkü maçtan sonra televizyon röportajında bana geriden oyun kurulumunda zorlandığım söylendi ama aslında öyle değildi. Geriden oyun kurmak bizim için çok kolaydı çünkü rakip baskı yapmıyordu. Dolayısıyla geriden oyun kurmak bizim için çok kolaydı ama bizim için zor olan ondan sonraki o duvarı aşmaktı.
Difficult.